Minecraft Yogbox serimizin yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bir önceki bölüm biliyorsunuz ki bayağı bir ilerlemiştik ve çarı kırk beş yapamadık, ne yazık ki ucunda kaldı. O yüzden bu bölüm bayağı bir abanacağım. Umarım kendi köyümüzü kaybetmeyiz. Yani daha sabah belli miktarda zaman var. O yüzden şuraya ben bilerek dalmak istiyorum. Burada çünkü bayağı bir slot var. Bunlar tamam. Bu da gitti. Yalnız burada bile kırk beş olamadık. Tamam, sorun değil. Önümüzde de var biraz. Bunlar iki vuruşta gidiyor zaten. Bu barutlar şu an lazım ama eminim ileride barutlar da lazım olacaktır bize. Aa, kurt var orada bir tane. Gel, gel lan buraya. Tamam, o düştü zaten. O, o, düş, o kendi düştüğü zaman bile ekstra hasar aldı o. Önümde var bir sürü şey. Gözükmüyorlar. Abi şu sıkıntı arkadaş. Şu arkadaş patlamaması lazım bak şunun. Gerçi az önce patlamadı, bilmiyorum burada. Aa bak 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 patlaya patlaya geliyor. Çok büyük zarar verdi şu an bize. O kadar şey vardı gitti, o kadar tohum muhum her şey gitti ya. Neyse baştan toplarız. Tamam, en azından buna zarar gelmedi. Böyle düşünmek lazım. Yani iyi yönden bakmak gerekiyor. Burada bir hayalet var. Gel bakayım sen buraya. Aa, okçu. Hayalet değil. Bu arada evet, kırk beş olduğumuz için ekstra bir canımız daha geldi. Yani bu bölüm bilemediğiniz bir sonraki bölüm net elli olup ekstra can almamız lazım. Ya abi dönüşmeden ben bunu indirecektim ya. Sonra baş, sonra başıma bela oluyor bu. Ben bunu sıkıştırırsam ne oluyor peki? Yani aslında bunu öldürmek benim için çok da sorun değil de yani şey sıkıntı yani o kadar uğraşma yani değerli bir şey vermiyor. Düzgün X P de alamıyoruz. Tamam bittin kanka, uğraştırma. Yani ya sen biteceksin ya benim parmaklar bitecek. Altın elma. Bir işimize yarar elbet. Şu anlık o yüzden çok da kurcalamayacağım. Ne var şurada? Yine mi kurt adam var? Fare varmış. X P'leri var çok bölünmeden. Bak şurada bir grup var. O ne oğlum öyle? Oğlum inek var. İneğin içerisinde kurtlar. Ben hiçbir şey anlamadım işte. Oğlum üzerimde ke- Aa, aslında kemik olsa şu kurtlar alınır da. Bu deriler bize çok fazla lazım olacak. Burada biraz daha bir şey var. Kemik yok değil mi üzerimizde? Az önceki, az önceki okçudan kemik düşseydi bu köpekler aslında evcilleştirirdik de. Aha geliyor. Şu bak, akrebe bakar mısın bak. Tamam, bu da gitti. Ver bakayım. kırk altı olamayacağız galiba. Maviler ne oluyor? Ha, maviler balık oluyor. Anladım. Şimdi orası bizim yer değil. Önümde bir tane slot var. kırk altı oluyoruz.
Tamam, kırk altı olduk. Geri dört level kaldı. Bölüm bitmeden bilmiyorum yani elli olabilir miyiz? Ama en azından oğlum o değil de sanırım ufaktan sabah olmaya başladı. Ben anlamadım ki bu işi. Düzgün slot da yok burada. Neyse şu karanlıklarına gidelim diyeceğim ama sabah oluyor kanka. Yani biz bir dahaki bölüme mümkün değil yani elli olmamız. Ne yapayım, madene falan mı girsek acaba? Bak şurada bir zombi var. Bu da zaten köylü olmuş. Köylü zombiye dönüşmüş burada. Yani yüzünü görünce anlaşılıyor zaten. Buraya mı girmemiz gerekiyor anlamadım ki. Yani seri kasmak için biliyorum aslında normalde bizim cehenneme gitmemiz lazım ama cehenneme gitsek yüksek ihtimalle level sıfıra düşecek. Gene mi geldin? Gene mi geldin sen? Bununla çok zaman kaybettik kanka. Bu bizi çok fazla geri atmış olacak aslında. Gel bakayım sen buraya, gel gel gel. Bundan sonra hızlı, hızlı bir şekilde yukarı çıksam kırk yedi olabilir miyim acaba? Bir de bizim karakter aç kalmış daha. Birazdan açlıkla vurmaya başlayacak. Abi sabah oluyor ya. Kaçırdık bu arada. Yani ben söyleyeyim bu bölüm çok zor. Belki bir sonraki bölüm elliye çıkarız ama. Aradan bir sıyrılalım bakalım. Belki üç beş X P kasarız. Bu gitti. Diğerleri. Hep örümcek mi bunlar? Oğlum gerçekten bu saatte mi saldıracağım bana? Yapacak bir şey yok. Biz bunu bu halde yeneceğiz. Kanka kaçışın yok işte. Gel lan buraya, o kadar uğraştırdın bizi, gel buraya. X P ver. Ver X P'ye. Şurada bir şeyler var yani. Belki düşük bir ihtimal bir kırk yedi oluruz ama. Ya şu, şu çok sıkıntı kanka. O çok problem. Neyse şimdi sub olduğunu e, okeylersek. Bizimkilerin ne eksiği var şimdi? Hangileri yapıp hangilerini yapamadılar? O önemli şu an bizim için. Ne istiyor bu? Kanka odun zaten verdik biz. Odun diğer tarafa verdik. Ama sen daha fazlasını istiyorsun. Bunlar çıkmış aslında. Şunları birazcık toparlayabileceğimizi düşünüyorum. Şuraya baksana bak. Çok ciddi zarar verdi bizim elemanlara ya. Neyse o zaman şunları şöyle iteleyeceğiz. Yapacak bir şey yok. Bunlar çünkü lazım bize. Oraya kadar tamam. Çok iyi. Çıksana oğlum şuradan. Burası tamam. Şurası öyle birleşecek.
Gerçi bilmiyorum vermeye gerek var mı artık. Bitirdiler galiba. Başka ev kaldı mı buralarda? Sanırım başka ev. Bir dakika. Tam başka ev kalmamış. O zaman odunları ben direkt atıyorum buraya çünkü lazım olacak bunlara. Kömür artık. Obsiden lazım olmuyor diye biliyorum ben. O yüzden çok onu kurcalamayacağım. Şuraya biraz da e, itemleri boşaltmamız lazım. Elmaya attım. Fidanları attık. Bayağı bir burada bayağı bir fidan var. Tohumu at. Deri o zaman dur bir dakika. Deri diğer tarafta. Tamam bunu at. Bunlar tamam. Şimdi o zaman bizim şu şeyleri bir takip etmem lazım. Bakalım bizim bu madenciler ne yaptı? Madencilerin yeri neredeydi lan? Ha bak. Bak birinin yeri burası. Aşağı insek mi acaba? Madenci orada. Niye orada takılıyor? Buraya girmiş. Lan ne oluyor? Al işte. Abi normal yürüdüğüm yerde bile hasar yiyorum. Ben de bunu anlamıyorum. Bu niye duruyor burada? Sıkıştı mı acaba? Tam bir kamil, yemin ediyorum. Tam bir kamil ya. Yolunu kaybetmiş. Var mı koyabileceğim? Koyabileceğim bir şey yok ki. Şuradan biraz taş alalım bari. Bizim... Ben de diyorum bu madenci niye burada geride kaldı? Hemen şuna bir... Oğlum lan yanlışlıkla torture fırlattım lan. Ya tamam da bu geri çıkamaz ki buradan. Nasıl yapacağız bunu? Bir dakika. Tamam oradan gelsin. Böyle insin. Böyle çıksın gitsin işte. Tamam işte. Tamam. Yolunu yaptık istemedim. Tamam yolunu yaptık. Yanlışlıkla torture fırlattım lan. Neyse. Evet. Gene aynı şekilde ilerlemiş bunlar. Bunlar ileride buraya şehir de yaparlar. Neyse ben uğraşmayacağım buna. Ben geri gidiyorum. Sonra kayboluruz falan. Kanka biz kaybolduk bu arada. Yemin ediyorum biz kaybolduk şimdiden. Oğlum ben niye indim ki buraya ya? Ben buraya ne zaman insem kaybolurum zaten. Ne haber lan? Ha, meşalem var. Kazman da mı yok? E ne oldu? Bu arada diğer e, eleman da buraya yakın. Kanka ben şu dur dur dur. Oğlum biz niye girdik ki buraya? Ben vallahi kafayı yiyeceğim. Neyse ben şuradan çıkıyorum şimdi yukarı. Klasik taktik zaten. Yalnız bize meşale de yok la. Biz böyle çıkıyoruz da. Şu an ne yaptım hakkında herhangi bir fikrim yok bu arada. O kadar diyeyim ben size.
Bir evin altına çıkacağız galiba istemeden. Aa, burada bir maden var. Neyse ben o işe girmeyeceğim.
I serve with pleasure.
I get to build it again?
Evet, tepeye kadar çıktık. Nereye gelmişiz biz? Neyse tam hiç kurcalamayacağım onu. Çok da fazla şey yapmamak lazım. Yani şu an kırk altıda kaldık. İnşaatçıların şu an başka bir işi yok gördüğüm kadarıyla. Herhangi bir evi bilerek yükseltmeyeceğim. Toprak var mı? Toprakla işimiz var çünkü bizim. Artık şuraya düzleştirme zamanı geldiğini düşünüyorum. Hatta öyle bir alan yapmam gerekiyor ki yani güzel bir dengeleme yapmamız gerekiyor. Buraya kadar kaç tane çıktı? Bayağı bir çıkmış olması lazım aslında. kırk üç tane var. Ama yetmez aslında kırk üç tane ya. O zaman şöyle yapalım. Bu bölüm bu kadar olsun. Buraya kadar izleyip de beğendiyseniz bir abonenizi bir de beğeninizi alırım. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.